Adnan Oktar, bir baba gerçekten kızına tecavüz edilmiş olsaydı, dünyayı ayağa kaldırırdı. Baktılar ki olmuyor, bu sefer ya dediler, daha elverişli bir ceza şekli var. Mahkemede de çok avantajlı oluruz, nedir bu dediler. Küçük kızlara tecavüz etti, diyelim dediler. Bu klasik daha iyi olur dediler. Nasıl olacak dediler. Fırat Develioğlu'nun kızı, o çocuğu ortaya çıkarttılar. İşte bana 20 yıl önce efendim şöyle yaptı böyle yaptı, tacizde bulundu, tecavüzde bulundu diye çocuğa söylettiler. Babasını mahkemeye çıkarttılar. Babasının evinde oluyormuş bu işler güya. Dikkat edin, Fırat Develioğlu'nun evinde, kendi evinde oluyormuş bu. Fırat Develioğlu'na hakim soruyor, ne diyorsun bu kızına tecavüz etmiş, diyor. Ha öyle bir şey de olmuştu efendim, diyor. Bu kadar. İfadesi bu. Ondan sonra diyor ki hakim, şikayetçi misin? Ben ticari yönden zarara uğradım, o konuda şikayetçiyim diyor. Ya bir babanın kızına onlarca yıl tecavüz edilse, baba delirir, dünyayı ayağa kaldırır, helak olur baba. Yani yapmadığını bırakmaz, basını ayağa kaldırır, mahkemeleri ayağa kaldırır, her gün şikayetçi olur, yeri yerinden oynatır. Basına çıkıyor, en az 50 kere çıkmıştır. 50-100 kere gazetelere, televizyonlara çıktı. Tek kelime kızıma tecavüz edildi demiyor. Oyun çünkü biliyor, yapamayacağını biliyor. Mahkemede sormuyor, demiyor ki, ya sen çocuğuna nasıl tecavüz edildi anlat. Çünkü anlattığında akıl almaz çelişki olacak, her şey bozulacak, tutturamayacak.